Bunların anlamlarını biliyor musunuz?
Hayır, çok hanımefendi o. O hanımefendi böyle herkese gitmez, kendi odası.
Öyle mi?
Bunlar tekkeler, bu Emin Barın'ın yaptığı. Emin Barın 20 yıl oldu herhalde, 25 yıl oldu vefat edeli. Zaten 90 yaşındaydı. Sarayın son yeminli hattatıydı. Şimdi tura yapmanız için, tura herkes yapıyor ama tura yapmanız için sarayla ilginiz olması gerekiyor. Ya saraydaki çok önemli bir konumdasınız, ya sarayla hanedanla akrabasınız. Biz anne tarafından hemen hemen 600 küsur yıl. Bu sene sardunya hastalığım tuttu. Yaş günümdü geçen hafta.
Hmm.
Ben her sene yaş günü hediyemi kendim koyarım.
Az sonra Evrim Akın'la Ev Kuşu'nda.
500 yıl baba tarafından, 600 küsur anne tarafından hep saraydayız. Ben Emin Barın'a belgeler getirdim. İşte bir tane ferman burada var.
Aa, ön üstteki mi?
Evet, bir tane ferman var.
Onu sonra çek Özdiş.
Abdülmecit'in fermanı. İkinci Mahmut'tan fermanlar var, Beratlar var ailemde. Onlar İstanbul'daki evimde duruyor. Anca onları getirince bana benim turamı yaptı. Çünkü Tura'da İsmail Nejat Edibe Sahire oğlu Bismillahirrahmanirrahim Remzi Cemil İpekçi yazıyor.
Oo.
Ve bu da her tura yapıldığında ona bir çiçek veriliyor, bir motif.
Bu lotus mu? Yok.
O lotüsle bilmem ne, o senin amblemin oluyor.
O bir şey değil mi? Sembolü.
Yani o senin amblemin oluyor.
Aa.
Emin Barın zaten turamı yapmış oldu.
Wow.
Bunları çok seviyorum.
Ay çok güzel.
Bunu koyalı bir yıl oldu. Bunu 8 ay.
Hmm.
Bunu 2 ay. Bu köpek ne kadar...
Ay yerim ben onu.
Bakın şu ortasına bir fare bulamadım daha.
Ay ne güzel olurdu.
Böyle minik oturan, garip böyle kaçan minik.
Ben bulursam göndereyim.
Hey, böyle küçücük bir fare arıyorum.
Böyle.
Tam ortada. Hani
<laughs>